Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın 45. dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir çokluğun belirtilen birim kesir kadarını bulma. Çocuklar, biz daha önceki derslerimizde belirtilen bir şekil görmüştük. O şekli kaç eşit parçaya böldüğümüzü ve kaç tanesini aldığımızı kesir üzerinden göstermeyi öğrendik. Bir de sayı doğrusu üzerinden belirtilen bir kesri nasıl gösterdiğimizi örnekler üzerinden gösterdik. Bugün ise bir şekil ya da bir sayı doğrusu değil de direkt sayı üzerinden belirtilen birim kesir kadarını nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Bir örnek verecek olursak 18 sayısının 1 bölü 6'sı nedir? Bunu bulabiliriz. Ya da 18 sayısının 3 bölü 6'sı nedir? Bunu bulabiliriz. Bunu nasıl bulacağımızı bugün öğreneceğiz. İlk olarak 18 sayısını paydasında yer alan sayıya bölüyoruz. Yani 6 eşit parçaya ayırıyoruz. 18'i 6'ya böldüğümüzde 3 cevabını buluyorduk. 3 tane 6, 18, 0. Demek ki 18'i 6 eş parçaya böldüğümüzde bir tanesi 3 demekmiş. Ama 3 tanesini sorarsa, yani 3 bölü 6 derse biz 6'ya bölerek bir parçasını bulmuş oluyoruz. 3 tanesini sorarsa 3 tane 3 diye belirtip 9 cevabını verebiliriz. Buradaki örneğimize baktığımızda diyor ki 12'nin 1 bölü 3'ü ya da 3'te 1'i kaçtır? 12'yi ilk olarak 3'e bölmem lazım. Her bir parçasını bulmak için. 12'yi 3'e böldüğümüzde her bir parçasına karşılık gelen sayı 4 olduğunu görüyorum. Bakın şu kutunun uzunluğunu 12 birim olarak belirtelim. 3 eşit parçaya böldüğümde 1, 2, 3 parçam var ve her birini burada 3'e böldüğümde 4 olarak bulmuştum. 4, 4, 4 olarak paylaştırdım. 4, 8, 12. Bize 1 bölü 3'ü diye sorarsa bir tane 4, 4'tür. Ama bize derse ki 2 bölü 3'ü kaçtır? Biz 3'e bölünce bir parçasını 4 olarak bulmuştuk. 2 parçası 2 tane 4. Yani 8 olarak belirtebiliriz çocuklar. Özet olarak belirtilen bir sayıyı paydası kadarına bölüp payı kadarıyla çarpıyoruz. Yani alttaki sayıya bölüyoruz, üstteki sayıyla da çarpıyoruz. Bakın buradaki elmaların belirtilen kesir kadarını boyayınız diyor. Biz sayı üzerinden o belirtilen kesri bulmamız lazımdı. Bunu sayıya çevirmemiz gerektiğini anlamamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane elmanın 1 bölü 10'u ne kadardır diyor. Alttaki sayıya bölüyoruz, üstteki sayıyla çarpıyoruz. 10'u 10'a bölelim.
1 buluyorum. Şimdi 1 ile de buradaki 1'i çarpıyorum. Bir tane 1, 1'dir. Demek ki bir tane elmayı boyayacakmışım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane elma görüyorum. 8'in 1 bölü 8'i nedir? Ya da 8'de 1'i nedir? Hemen alttaki sayıya bölüyorum demiştim. 8'i 8'e bölelim. 1. Şimdi yukarıdaki sayıyla da çarpıyorum. Bulduğum bu 1'i çarpı 1 diyorum. Yine 1 çıkıyor. Burada bir tane elma boyuyorum. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 elmayı, 12 elmanın 1 bölü 12'si kaç elma eder? 12'yi ilk olarak 12 parçaya ayırıyorum. Alttakine bölüyorum demiştim. 12'yi 12'ye böldüğümüzde 1 buluyoruz. Üstteki kadarıyla da çarpıyoruz. Bulduğumuz bu 1'i çarpı 1 diyorum. Buradaki 1 buradan geliyor çocuklar. Buradaki 1 ise 12'yi 12'ye böldüğümüz sayıdan geliyordu. Bir tane 1, 1 ederdi. Demek ki bir elmayı boyuyoruz. Ama bu biraz farklı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elma varmış. Alttaki sayıya bölelim. 6'yı 3'e bölüyoruz. 6'yı 3'e böldüğümüzde 2 buluyordum. Bu 2 sayısıyla da payında yer alan sayıyı çarpıyordum. 2 tane 1. 2 ile 1'i çarptığımda 2 cevabını buluyorum. Demek ki 2 elma boyamam lazım. 1, 2. Burada ne yaptık? Verilen bir sayının belirtilen kadarını bulmayı öğrendik. Yani 1 bölü 3'ünü sorduğunda payda sayısına bölüyorum, pay sayısıyla da çarpıyorum. Bakın her seferinde şekil vermez. Biz sayılarla işlem yapmayı öğrenelim demiştik. 16'nın 4'te 1'i kaç eder diyor. Ne demiştik? 16'yı paydasında yer alan sayıya bölüyorum. 16'yı 4'e bölelim. 4 cevabını buluyorum. Bir de payındaki sayı kaçmış? 1. Bu bulduğumuz 4 sayısıyla da çarpı buradaki sayı 1'di. 1'i çarpıyorum. 4 çarpı 1, 4. 28'in 4'te 1'i kaçtır? 28'i ilk olarak 4'e bölelim çocuklar. 7 cevabını buluyoruz. 7'yi ise 1 ile çarpıyorum. 7 çarpı 1 ise 7'dir. 56'nın 1 bölü 8'i kaçtır diyor. 56'yı ilk olarak paydasında yer alan sayıya bölüyorduk. 56 bölü 8, bunun 7 olduğunu görüyorum.
Bir parçası 7'ymiş. Bize de zaten bir parçasını soruyor. Bir tane 7, 7'dir çocuklar. 72'nin 3'te 1'i. 3'e bölelim, 1 ile çarpalım. 72'yi 3'e böldüğümüzde 7'nin içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 7'den 6 çıkardım 1. 2'yi aşağı indirdim. 12 oldu sayım. 12'nin içinde 3 4 kere var. 4 kere 3 12. Çıkardığımda 0 cevabını buluyorum. Demek ki 72'yi 3'e böldüğümde 24 cevabını buluyorum. Bu 24'ü 1 ile çarparsam yine 24 çıkacaktır. Ne öğrendim? 72'nin 3'te 1'i 24'tür. Yani 72'yi 3 eşit parçaya böldüğünde bir tanesi 24 edermiş. Şimdi ise işlem sayısını biraz arttıralım diyor. 36'nın 4'te 1'inin diyor. Şöyle bir duralım. Şöyle kesirli ifadeleri çocuklar sayıya çevirelim önce. Bunun için de ne yapıyorduk? İlk olarak 36 sayısını alttaki sayıya bölüyorduk. 36'yı 4'e bölüyorum. 9 çıkıyor. Bu 9 ile de yukarıdaki sayıyı çarpıyorduk. 9 ile 1'i çarptım 9. Demek ki 36'nın 4'te 1'i demek yerine 9 cevabını yazabilirim. Şimdi diyor ki 9'un 12 fazlası kaçtır? O zaman 12 ile 9'u toplamam lazım fazla dediği için. Bunun cevabı da 21. İlk olarak kesri sayıya çevirdim. Daha sonra kaldığım yerden okumaya devam ettim. 9'un 12 fazlası kaçtır diye sorduğunu öğrendim. 65'in 5'te 1'inin. Şöyle bir dur. Hepsini okumana gerek yok. 65'i ilk olarak paydasında yer alan sayı kadar bölelim. 65'i 5'e bölüyoruz çocuklar. 6'nın içinde 5 bir kere var. Bir tane 5, 5. 6'dan 5 çıkardım 1. Şimdi 5'i aşağı indiriyorum. 15'in içinde 5, 3 kere var. 3 kere 5, 15. Çıkartıyorum. 0 cevabını buluyorum. Demek ki 65'i 5'e böldüğümde her bir parçası 13'müş. Bize de zaten bir parçasını soruyor. Demek ki 65'in 5'te 1'i 13. Şimdi devam edelim. 9 eksiği kaçtır? 13'ten 9 çıkartıyorum. Böylece 4 cevabını buluyorum. Burada iki işlem var. Sadece kesri sayıya çevirebiliyor muyuz? Bunu soruyor size. 84'ün 1 bölü 7'sinin diyor. Şöyle bir duruyorum. Devamını okumuyorum. İlk olarak şu kesri bir cevaplayalım. 84 sayısını 7 eşit parçaya böl diyor. Tamam, 7'ye bölelim. 8'in içinde 7 bir kere var. 1 ile 7'yi çarptım 7. 8'den 7 çıkardım 1. Şimdi 4'ü aşağı indirdim. 14. 14'ün içinde 7 2 kere var. 7, 14.
Evet, 2 ile 7'yi çarpınca 14 cevabını buluyorum. Demek ki 84'ü 7'ye böldüğümde bir parçası 12 edermiş. Bize de bir parçasını soruyor. Demek ki burası 12'ymiş. Eğer iki parçası burada 2 bölü 7 yazsaydı şunu yapacaktık. 12 ile 2'yi çarpacaktım. Ama bize bir parçasını sorduğu için 12 olarak devam ediyoruz. 12'nin 5 katı kaçtır? Katı dediği zaman çarpıyorduk. 12 ile 5'i çarpalım. 5 tane 2, 10, elde var 1. 5 de 1'i çarptım 5, bir de elde 6. Demek ki 84'ün 1 bölü 7'si yani 12'nin 5 katı 12 ile 5'i çarpınca da cevabımız 60'mış. Burada da tersten sormuş çocuklar. 60'ın 20 fazlasının şöyle duruyorum. 60'a 20 ekliyorum. 60 20 daha 80 eder. Şimdi de diyor ki çeyreği kaçtır? Çeyrek ne demekti? 1 bölü 4. 80 sayısının 1 bölü 4'ünü nasıl bulacağım? 80'i önce 4'e bölüyorum. 8'in içinde 4, 2 kere var. 2 kere 4, 8. Çıkartıyorum 0. Buradaki 0'ı aşağı indirdim ve aşağı indirdiğim her sıfırdan sonra soruyordum. 0'ın içinde 4 yok. O zaman 0 yazıyorum buraya. 20. Şimdi 80'i 4'e böldüm 20. Bir parçası 20'ymiş. Bize de zaten bir parçasını soruyor. O zaman cevabımız 20'dir çocuklar. Şimdi de bu kesirli ifadelerin problemlerde nasıl karşımıza çıktığını görelim. Ben size problemlere geçmeden önce şunu söylüyorum. Şu kesirli ifadeler bir sayıyı ifade ediyor. O yüzden bu kesirli ifadeleri hemen sayıya çevirelim ve sayı şekilde okuduğumuzda ne kadar kolay olduğunu göreceğiz. Bir sepette bulunan 15 elmanın 1 bölü 5'i. Şimdi diyorum ki 1 bölü 5'i ne demek? Hemen bunu sayıya çevirelim. 15'i ilk olarak 5'e bölelim diyor. Alttakine bölüyoruz, yukarıdakine çarpıyorduk. 15'i 5'e böldüğümüzde 5, 10, 15. 3 cevabını alıyorum. Şimdi 3 ile yukarıdaki sayıyı çarpmam lazım. 3 tane 1, 3 eder. Demek ki buradaki sayımız 3'müş. 1 bölü 5 yerine 3 diyebilirim. O zaman 15 elmanın 3 tanesi çürük olduğuna göre bu sepette kaç tane çürük elma vardır? Yani 1 bölü 5'in kaç olduğunu soruyor. Söyledik zaten 3 tanesi çürükse çürüklerin sayısını istiyor. 3'tür diyoruz. Sağlamları kaç tanedir deseydi 15'in içinden çürükleri çıkarttığımızda 12 cevabını alacaktık çocuklar.
30 tane yumurtanın 1 bölü 6'sı ya da 6'da 1'i kırıldığına göre. Şimdi ben bu 6'da 1'i sayı olarak bulmak istiyorum. O zaman problemi anlamam, çözmem daha kolay olacaktır. Alttaki sayıya bölüyordum. Yani 30'u 6 eşit parçaya bölüyorum. Bunu iki türlü bölebilirsiniz çocuklar. O size kalmış. 30'u 6'ya böldüğünüzde cevabın 5 olduğunu görüyorum. Yani bir parçası 5'miş. Bize de zaten bir parçasını soruyor burada. 1 bölü 6'sı yani 5 tanesi kırıldığına göre kırılan yumurta sayısı kaçtır? 5 tane kırılmış dedik. Ama kırılmayan sağlam olanları da sorabilirdi. 30'dan 5'i çıkartıp 25 cevabını da verebilirdik. Burada 1 bölü 6 kesrini sayıya çevirmek önemlidir çocuklar. Müge Hanım 72 gram karabiberin 1 bölü 8'ini ya da 8'de 1'ini yemekte kullanmış. Hemen duruyorum. Şu 8'de 1'ini sayı olarak bulmak istiyorum. 72'yi paydasında yer alan 8'e bölüyorum. 72'yi 8'e böldüğümüzde 9 cevabını buluyoruz. Bir parçası 9'muş. Bize de zaten bir parçasını sorduğuna göre demek ki bu kesir yerine ben 9 diyebilirim. 9 gramını yemekte kullanmıştır diyebiliriz. Buna göre geriye kaç gram karabiber kalmıştır? Toplam 72 gramım vardı. Bunun 9 gramını kullandım. Kesri sayıya çevirmiştim. 72'den 9'u çıkartıyorum. 63 cevabını buluyorum. Bu arada 1 bölü 8 kesrini alttaki sayıya bölüyoruz diyorum. 8'e bölüyorum. 9 buluyorum. Daha sonra yukarıdaki pay kısmı kadar çarpmam lazım. Yani 9 ile 1'i çarpmam lazım. Ama 1 olduğu için bir daha çarpma işlemi yapmıyorum. Çünkü 9 tane 1 yine 9'dur. Ama deseydi ki 3 bölü 8'ini kullandı. O zaman 72'yi 8'e böldüğümde 9 sayısını bulduğumda bu bir parçasıydı. Bana 3 parça kullandığını söylüyor. O zaman 9 ile da 3'ü çarpacaktım. 27 sayısını bulacaktım. Bize kaç parçasını soruyorsa onu bulabiliriz. Ama ilk olarak alt tarafıyla bölme işlemi yaparak bir parçasını bulmamız lazım çocuklar. Burada cevabımız 72'den 9'u çıkartarak 63 olduğunu söyleyebiliriz. Bir kolide 24 yumurtanın 8'de 1'i kırılmış. Hemen şu 8'de 1'inin kaç sayı olduğunu bulalım. 24'ü önce 8'e bölüyorum. Alttaki sayıya bölüyorum.
24'ü 8'e böldüğümde 3 cevabını buluyorum. 3 ile de 1'i çarpıyorum. Yukarıdaki sayıyı çarpıyorum. 3. Demek ki 3 tanesi kırılmıştır. Kaç tane sağlam yumurta kalmıştır diyor. 24'ün içinden kırılanları çıkartalım. Geriye sağlamlar kalır. Yani 21'dir çocuklar. Bakın verilen kesri sayıya çevirdikten sonra problem çok kolay hale geliyor. Sayıya çevirmek için de 1 bölü 8 kesrinin payda kısmını bölüyorum. Yukarıdaki sayıyla da çarpıyorum. Bu kadar. Bahçeden topladığımız portakalların onda birini ben topladım. Tamam. Bahçeden 70 portakal toplandığına göre şöyle duruyorum. Bahçeden toplanan portakal sayısı 70'miş. Bunun onda birini. Bunu hemen sayıya çevirelim. 70'i ilk olarak 10'a bölüyorum. 70'i 10'a böldüğümüzde 7'yi 1'e böldüm 7. Şimdi bu 7 sayısıyla da bu 10'a böldükten sonra yukarıdakiyle de çarpıyorduk. 7 ile de 1'i çarpıyorum. 7. Aslında onda birini demesi 7 tane topladım demesiyle aynıdır. 7 tanesini ben topladım diyor. Esra kaç portakal toplamıştır? Bize de zaten bu sayıyı sorduğuna göre cevabımız B'dir çocuklar. Bir pastanın 1 bölü 8'ini Serdar, 16'da birini Betül yemiştir. Pastanın tamamı 32 dilim olduğuna göre geriye kaç dilim pasta kalmıştır? Çocuklar 32'nin önce 1 bölü 8'ini bulalım. 32'yi 8'e bölüyoruz. Evet, 32'yi 8'e böldüğümde 4. 4 ile de 1'i çarpıyorum 4. Bakın 1 bölü 8'ini buldum. 8'e böldüm, 1 ile çarptım. Yani 4 tanesini Serdar yemiş. Şimdi de 1 bölü 16'sını bulalım bu 32 sayısının. Ne yapacağım? 32'yi önce 16'ya bölüyorum. Daha sonra 1 ile çarpıyorum. Şimdi biz 32'yi 16'ya iki basamaklı bir sayı olduğu için bölemiyoruz. Ama bölmenin devamlı çıkartma olduğunu biliyorduk. 32'den önce 16 çıkartalım. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı 6. Burada 2 kaldı. 2'den 1 çıktı 1. Bu 16'nın içinden bir 16 daha çıkartabiliriz. 16'dan 16 çıkartıyorum 0. 2 tane çıkarma işlemi yaptığıma göre 32'yi 16'ya bölmek 2'dir. İki basamaklı bölme işlemlerinde 10'a kadar görmüştük. Ondan daha büyük sayılar olduğu zaman şu gelsin aklınıza çocuklar. Verilen sayının içinden devamlı bölen kadarını çıkartıyoruz. Yani 32'nin içinden devamlı çıkartabildiğimiz yere kadar 16 sayısını çıkartıyoruz. İki tane çıkarma işlemi yapabildiğime göre cevabım 2'ymiş. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi 32'yi 16'ya böldükten sonra 1 ile çarpmam lazım. 2 ile de 1'i çarpıyorum. 2. Şimdi ne öğrendik?
Pastanın 4 tanesini Serdar yemiş, 2 tanesini de Betül yemiş. Bize ne soruyor? Geriye kaç dilim pasta kalmış? 4 bu yemiş, 2 de bu yemiş. Toplam 6 tane yemişler. Bizim 32 tane dilimimiz vardı. İçinden 6 tane yediklerini çıkaralım. Geriye yemedikleri kalır çocuklar. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı 6. Burada 2 kaldı 26. 26 dilim pasta kalmıştır diyoruz. Işıl'ın 26 tane, Akın'ın da 8 tane fındığı vardır. Işıl fındıklarının 1/2'sini kardeşine. Hemen bunu sayıya çevirelim. 26 taneydi Işıl'ın. Önce 2'ye bölüyorum. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 6'ya indirdim. 6'nın içinde 2 3 kere var. 3 kere 2 6. Çıkardım 0. Evet. 26'yı 2'ye böldüm 13. Bir parçası 13'müş. Bize de zaten bir parçasını soruyor. Alttakiyle bölüyoruz, yukarıdakiyle çarpıyoruz. Aslında 1/2 diyerek, yarısı diyerek 13 tane demiş olduğunu anladım. Akın'ın kaç tane fındığı olur? Şimdi bu fındıkları Akın'a veriyor. Akın'ın zaten 8 tane vardı. Bir 13 tane daha vermiş kardeşi. Dolayısıyla 8'e bir 13 daha ekleyelim. 8, 3 daha 11, elde var 1. 1, 1 daha 2. Toplam 21 tane fındığı olur Akın'ın çocuklar. Bize de bunu soruyordu. Bir tabakta bulunan 76 çileğin 1/4'ünü ata. Şöyle bir duralım. 76 sayısının 1/4'ünü bulacağım. Önce alttaki sayıya bölüyorum. 76'yı 4'e bölelim. 7'nin içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 7'den 4'ü çıkardım 3. Şimdi sıra 6'da. 36'nın içinde 4 9 kere var. 9 kere 4 36. Bunu yapabilmek için çocuklar çarpım tablosunu da çok iyi bilmek lazım bu arada. 19 cevabını buldum. Yukarıdakiyle de çarpacağım ama 19'da 1'i çarpsam yine 19 bulacağım. Dolayısıyla 1/4'ü yerine ben 19 diyebilirim. 1/2'sini de Oğuz yediğine göre. Hemen 1/2'sini daha bulalım. 76'nın 1/2'si demek 76'yı 2'ye bölelim. Alttaki sayıya bölüyoruz çünkü. Hemen 76'yı 2'ye bölelim. 7'nin içinde 2, 3 kere var. 2 kere 3, 6. Çıkardım 1. Şimdi sıra 6'da. 16. 16'nın içinde 2, 8 kere var. 8 tane 2, 16. Çıkardım 0.
Demek ki 2'ye bölünce cevap 38 çıkıyor. Bir de 1 ile çarpmam lazım. Ama 1 ile çarpsam da cevap değişmeyecek. Dolayısıyla 1 bölü 2'nin de 38 olduğunu öğrendim. Tamam. Şimdi bize diyor hangisi doğru verilmiştir? Biz burada Ata'yı, burada da Oğuz'u bulmuştuk. Ata 19 tane çilek yemiş. Oğuz ise 38 tane. Ata 19 olacak. Burada 38 olduğu için elendi. Oğuz da 38 olacak. Burada da 36 olduğu için bu elendi. Cevabımız burada B şıkkıdır çocuklar. 5 düzine çorabın. Hemen duruyorum. Burada da düzineyi yani ifadeyi hemen sayıya çeviriyoruz. Böyle ifadeleri, kesirli ifadeleri hemen sayıya çevirelim çocuklar. Bir düzine 12 idi. 5 düzine 5 tane 12. 12 ile 5'i çarpalım. 10, elde var 1. 5 ile 1'i çarptım 5, bir de elde 6. Aslında 5 düzine demek 60 demektir çocuklar. 60'ın 6'da birini satan. Gene duruyorum. 6'da 1'i kaç yapar? Sayıya çevirelim. 6'ya bölüyorum, 1 ile çarpıyorum. 60'ı 6'ya bölelim çocuklar. 6'nın içinde 6 bir kere var. 1 ile 6'yı çarptım 6. 0'ı aşağı indirdim. Yok diyorum. 0'ın içinde 6. O zaman 0 ekliyorum. Demek ki 60'ı 6'ya böldüğüm zaman 10 buluyorum. 1 ile çarptığımda da sonuç değişmeyecek. Yine 10 olacak. O zaman şöyle okuyorum. 60 çorabın 10 tanesini satan bir kişi kaç tane çorap satmıştır? Bakın zaten satılan miktarı bulmuştum. 10. Onu hemen cevaplayabilirim. Kaç tane kalmıştır deseydi 60'tan 10'u çıkartarak 50 cevabını söyleyebilirdik. Harun 95 kilogram pirincin 5'te birini dağıttığında hemen 5'te biri ne yapar bunu bulalım. 95'i ilk olarak 1 bölü 5'in alt tarafında yazan 5'e bölmem lazım. 95'i 5'e bölelim. 9'un içinde 5 bir kere var. 1 kere 5, 5. 9'dan 5'i çıkartıyorum 4. Buradaki 5'i aşağı indiriyorum. 45. 45'in içinde 5, 9 kere var. 9 kere 5, 45. Çıkarttığımda cevabın 19 olduğunu görüyorum. Bu neyi buldum ama? 95'in 1 bölü 5'ini bulmak için 5'e bölmüştüm. 19. Şimdi 1 ile çarpacağım. 19 ile 1'i çarparsam yine 19. Bu kesir yerine 19 yazabilirim. 95 kilogram pirincin 19 kilogramını dağıttığında kaç kilogram pirinci kalır? Demek ki 95'te bize 19'u sormuyor. Kalanları soruyor. İçinden 19'unu dağıttığına göre çıkarmam lazım. 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıktı 6. Burada 8 kaldı. 8'den 1 çıktı 7. Demek ki 19 kilogramını dağıtınca geriye 76 kilogram kalıyormuş çocuklar.
Ali 200 TL'sinin önce 50 TL'sini sonra kalanının 1/3'ünü harcamıştır. Şimdi 200 liranın 50 lirası harcanmış. Bunu çıkartalım. Geriye 150 TL kalıyor. Kalanı buldum. Kalanının da 1/3'ünü. 1/3'ü nasıl buluyorduk? 150'yi önce 1/3 dediği için 3'e bölüyoruz. 1'in içinde 3 yok. 15'in içinde 3, 5 kere var. 3 kere 5, 15 çıkardım. Buradaki 0'ı indirdim. 0'ın içinde 3 yoksa buraya 0 ekliyorum. Yukarıdan her indirdiğim zaman soruyorum. Şimdi 3'e böldüm, 50 buldum. Bir de bunu 1 ile çarpmam lazım. Ama 50 ile 1'i çarpınca yine 50 buluyorum. Daha sonra da 50, yani 1/3 aslında 50'ymiş. Daha sonra da 50 harcamış. 50 bir harcamıştı. Yani 150 kalmıştı. 150'nin içinden bir 50 daha harcadı. Onu da çıkartalım. 100 kaldı. Ali'nin harcadığı para kaç TL'dir? Bize kalanı sormuyor. Harcadıklarını soruyor. 50 bir harcadı. 50 de burada başta harcamıştı. 50, 50 daha 100'dür çocuklar. Bu da son sorumuz olsun çocuklar. Ceylin 100 sorunun 5'te birini pazar günü. Hemen bir duralım. 100'ü önce 5'e bölmem lazım. 5'te birini dediği için alttaki sayıya bölüyoruz. 1'in içinde yok, 10'un içinde 5, 2 kere var. 2 kere 5, 10. 10'dan 10'u çıkartalım, 0. Buradaki 0'ı aşağı indirdiğimde diyorum ki 0'ın içinde 5 yok. O zaman yanına 0 koyuyorum. 5'e böldüğümde 20 cevabını buluyorum. Bir de 1 ile çarpmam lazım ama 20 ile 1'i çarpsam yine 20 yapıyor. Demek ki pazar günü 20 soru çözmüş. Geriye kalanını ise 5 günde eşit sayıda çözecektir. Şimdi 100 sorunun 20 tanesini çözdüyse 80 tane kaldı. Bu 80'i de 5 günde eşit sayıda. 80'i 5'e bölmem lazım çocuklar. 5 eşit parçaya ayırmam lazım ki her gün kaç soru çözdüğünü bulayım. 80'i 5'e bölmem lazım dedim. 8'in içinde 5, bir kere var. Bir tane 5, 5. 8'den 5 çıkartıyorum 3. 0'ı indirdim 30. 30'un içinde 5, 6 kere var. 6 kere 5, 30. Şimdi 16 olduğunu görüyorum. Cevap olarak 16'yı buldum. Bu 16 nedir? Şöyle bir bakalım. Soruda diyordu ki 100 sorunun 5'te birini pazar günü. 5'te biri dediğini hemen sayıya çevirmem lazımdı. 5'e bölüyorum 20. Tamam, bir tanesini bulduk. Bize de zaten bir tanesini soruyordu. 20 ile 1'i çarptık 20. Bu pazar günü çözdüğü soru sayısıydı çocuklar. Geriye kalan dediği için hemen durdum. 100'den 20 tanesini çözdüğüne göre geriye 80 tane kaldı. Her okuduktan sonra kısa işlemlerimi yapıyorum.
Bu 80'i de 5 günde eşit sayıda çözecek. 80 soruyu 5 eşit parçaya bölmem lazımdı. Böldüm ve 16 buldum. Bu 16 her gün çözeceği soru sayısıdır çocuklar. Cevabımız burada A şıkkıdır. Evet çocuklar, biz bugün bir çokluğun belirtilen birim kesir kadarını nasıl buluyoruz bunu öğrendik. Yani daha öncesinde şekiller üzerinden verilen ifadeleri önce kesire çeviriyorduk. Ya da bir sayı doğrusu üzerinde verilen ifadeleri hemen kesire çeviriyorduk. Ama şimdi ne şekil ne de sayı doğrusu. Direkt sayı verildiğinde bir sayının da kesir miktarını nasıl sayıya çeviriyoruz? Bunu öğrendik. Kesir miktarının alt tarafında sayıyı bölüyoruz önce. Daha sonra da payında yer alan sayıyla çarpıyoruz. Yani burada 12'yi önce 4'e böleceğim. 12'yi 4'e böldüğümde 3 buluyorum. Daha sonra buradaki 3 ile payında yer alan sayıyı çarpıyorum. 3 ile 3'ü çarptım 9. Demek ki 12'nin 3 bölü 4'ü 9 edermiş. Bu konuyla alakalı problemler çözerek daha da konuyu pekiştirmek istedik. Ama daha farklı problemler çözerek bu konuyu daha da pekiştirebilirsiniz çocuklar. Evet, bu dersimizde kullandığımız materyaller için Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.